Bu olayların yaşandığı ana yer neresi diye başlayarak oradan gidelim. Oradaki yılanın başının olduğu yer Tel Rıfat. Tel Rıfat bir taraftan Afrin'e karşı bütün olayların merkezinde, bu tank savar atışlarıyla daha önce de şehit verdiğimiz bir yer. Aynı şekilde Azez, aynı şekilde Mare, aynı şekilde Elbap, yani Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi. İsterseniz Zeytin Dalı Harekat Bölgesi deyin, isterseniz Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi deyin. Bu iki yerin ana bölgesindeki merkez Tel Rıfat. Peki Tel Rıfat PKK'nın kontrolünde mi? Adı üzerinde bakarsanız Tel Rıfat rejimin ve Rusya'nın kontrolünde gözüküyor. Aynı Barış Pınar Harekat Bölgesi'nin etrafındaki alanın da rejim ve Rusya kontrolünde gözüktüğü gibi. Oradan da Barış Pınar Harekat Bölgesi'ne saldırıyorlar. Ama oranın bir avantajı var. Daha düz bir alan. Bir de şehirlere yaklaşma istikametlerinde birbirine geçmişlik bir durum yok. Ama Tel Rıfat öyle değil. 5 kilometre kullandığı şeye bağlı, silahlara. Burada kullandıkları silahların çoğunluğu Rus yapımı kornet dediğimiz lazer güdümlü silahlar. Yani en gelişmiş tank savar silahıyla saldırıyorlar. Bu tarafa geçtiğinizde, yani Fırat'ın doğu tarafına geçtiğinizde bu sefer de Amerikan yapımı silahlarla saldırıyorlar. İşte TOW'uydu, AT-4 dediğimiz tipteki silahlarla. Buraya bir şey bekliyor musun diye bana sor. Bölgedeki güçlerle diyor. Şimdi bölgedeki güçler dediğiniz kim var bölgede güç olarak dediğiniz? Herhalde Suriye ile değildir. Kimden bahsediyor? Kimi kastediyor? Bir taraftan Rusya'yı kastediyor, bir taraftan ABD'yi kastediyor, bir taraftan da İran'ı kastediyor. Başka bir yabancı bölgede bulunan, aktif olarak sahada bulunan başka bir yapı yok. Peki geçmiş örneklerinde bunların engellemekle ilgili bir niyetleri var, o da yok. O zaman sonuçta şöyle olacak. Bir süre biz bu görüşmeleri göreceğiz. Arkasından bu süre sarfında bölgeye yığınaklanmayı göreceğiz. Onu da göreceğiz. Yani yığınaklanma da yapılacaktır. Arkasından da hava şartları, konjonktürel şartlar eğer yapılırsa bir bölgede operasyon icra edilecektir. O bölgenin neresi olduğunu hep beraber göreceğiz. Ben bu sefer daha çok bir alanın temizliğinden çok Terör örgütünün noktasal ikmal merkezleri. Nedir bunlar? Silah depoları. Büyük silah depoları. Nedir bunlar? Büyük karargahları. Nedir bunlar? İşte ekonomik hedefleri. Bölgede bir sürü işlettiği petrol tesisleri ve şeyler var, sınır dahil olmak üzere. İlk başlangıçta bunlara karşı bir saldırı başlatacağını düşünüyorum.
Dolayısıyla bu geçmişteki operasyonlardan.
Böyle büyük beklentiler içine sokup 48 saat içerisinde şunu yapacağız, bunu yapacağız demek çok da mantıklı ve çok da doğru olmaz. Adana öyle bir durum oldu.